Olay dün akşam saatlerinde ilçe mezarlığı yanında meydana geldi. İlçe Jandarma Garnizon Komutanı Binbaşı Arslan Kulaksız, eşi ve kızıyla birlikte mesai bitiminde evlerine giderken otomobili arıza yaptı. Otomobilinden inen Kulaksız, aracını kontrol ettiği sırada kendisini takip eden iki araç tarafından çapraz ateşe tutuldu. Şahıslar olay yerinden kaçarken Binbaşı Kulaksız ve eşi yaralandı. Yaralılar bölgeye sevk edilen ambulanslarla Malazgirt Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Binbaşı Kulaksız hastanedeki müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Efendim hayatım.
Ne yaptın? Neredesin?
Yoldayım bir tane.
Akşama burada olursun değil mi?
Evet, evet. Akşama geleceğim.
Aman dikkat et bir tanem, gözünü seveyim. Sağ salim gel Allah'ın izniyle, başka hiçbir şey istemiyorum.
İnşallah. Efe ne yapıyor?
Oğlumuz da iyi, yanımda oynuyor.
Ver de bir Efe'nin sesini alayım.
Tamam. Oğlum. Bak baba. Baba.
Alo. Babacığım. Alo. Babacığım. Oğlum. Oy. Oy. Hadi ver anneciğim. Hadi.
Alo hayatım.
Aşkım çok özledim sizi ya.
Biz de seni çok özledik.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesim çığlık çığlık duy. Birazdan o kahpe kurşunu kahpe ellerinle benim bedenime yollayacaksın. Benim ne suçum var? Benim suçum sadece vatanımı korumak. Vatanıma hizmet etmek. Benim yirmi günlük çocuğum var. Benim yeni evli olduğum bir eşim var. Arkamdan ağlayacak bir annem var benim. Ama sen, sen ekmek yediğin vatana ihanet edip Gelip bu vatanın polisini, askerini istediğin gibi öldürebileceğini zannediyorsun. Ama yanıldığın bir şey var. Belki ben birazdan öleceğim. Evet, şehit düşeceğim. Ama unutma. Şehitler ölmez. Ve bu vatan şehit vermekle bölünmez. Biz şehit verdikçe çoğalırız. Ben ölürüm. Benim arkamdan Efem büyür, o da şehit olur. Efem'in çocuğu büyür, o da şehit olur. Kahpelik yapma. Hainlik yapma. Bu vatan herkese yeter. Sana da yeter, bana da yeter, bizim çocuklarımıza da yeter.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var.